Dolar satıp euro mu alalım? Lan oğlum, geçen gün euro satıp frank alın dedin ya. Lan senin yüzünden kaç yüz sterlinlik zarar ettim ya. Neyse tamam, biz şimdi kız istemedeyiz. Önce onu alalım, sonra ben seni ararım. Hadi kapatıyorum.
Asaletciğim görüyorsun değil mi? Çok çalışkan benim oğlum. İnan bana o telefonu yedi yirmi dört hiç susmuyor.
Gördüm maşallah. <laughs>
Of. Ne? Ne dükkanı? Kirası ne kadarmış? Güzel, başka? Bana bak, emlakçıya para vermem ben ha.
Şekerim babaları öldükten sonra işin başına abileri geçti. Onlar da bunu böyle işkolik yetiştirdiler.
Pek güzel yapmışlar maşallah. İşsiz güçsüz olacağına böylesi daha iyi tabii.
Ya.
Peki, bu dükkan neredeymiş? Lan oğlum, hayvanat bahçesinde döviz bürosunun ne işi var lan? Ha? Turist mi? Vallahi mı? Yemin et. Senede kaç turist geliyormuş ki? Güzel, tamam, hemen tutuyoruz. Ara beni sonra. Hadi görüşürüz. Ya nerede kaldı bu kız? Hala dönmedi mi okuldan?
<laughs> Asaletciğim bir de benim oğlum çok açık sözlüdür. <laughs> Oğlum hiç öyle şey sorulur mu?
Ne var ya? Bu bizim manita okuldan ne zaman dönüyor teyzeciğim?
Ee, sizin manita okuldan döndü de mutfakta annesine yardım ediyor. Siz ne zamandan beri tanışıyorsunuz bakayım?
Oho! Çocukluktan beri hastayım ben ona.
Onun bundan haberi var mı peki?
Yok. O zamanlar daha küçüktü o. Ürkütmeyeyim diye bir şey söylemedim ona.
<laughs> Ay şekerim bir de bunun bu huyu var işte. Ee, bu aklına geleni böyle pat diye söyleyiverir.
Maşallah, o da bir meziyet tabii.
Buna da bizim Gürkan hasta biliyorsun değil mi?
Aa, Gürkan benim üç numara, hatırlarsın Asaletciğim.
Ah tabii hatırlıyorum canım benim. <laughs> Elimize doğdu. <laughs> Nasıl elime işemişti.
Anne ben daha yirmi yaşındayım.
Yirmi bir.
Ya ne fark eder kırk bir yaşında da olsam ben o keresteye kahve götürmeyeceğim.
Ay ben çok ayıp kızım. Hem ayrıca adettendir. Kahveyi senin götürmen gerekiyor.
Ya niye benim götürmem gerekiyormuş? Hem ben tanımıyorum bile o aptalı.
Kızım aptal olduğunu nereden biliyorsun? Belki de çok akıllı bir çocuk.
Anneciğim, çocuk salyasını tutamıyor.
Ee, seni çok beğenmiş belli ki.
Ee, her beğenen salyalıyla evlenecek miyim yani?
Abuk sabuk konuşma, bu yaşta ne evlenmesi?
Aa, anne sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Ay ben uzatma artık, tamam mı? Gelsinler istesinler, biz de vermeyelim, olsun bitsin. Bu kadar basit.
Ay çok basitmiş gerçekten. E sen yap istiyorsan.
Kızım beni istemiyorlar ki, seni istiyorlar. Hadi hadi hadi, kahveler soğumasın hadi.
Bana ne ya, götürmeyeceğim.
Eyvah! İnşallah baban gelmemiş olsun.
Katliam çıkar.
Oho, ben geldim.
Oh, Jülideymiş. Ay Allah'ım ne olur bitsin bu kabus.
Amin.
Ne oluyor içeride? Çiçekler, çikolatalar, püskevitler.
Ay beni istemeye geldiler.
Pardon. Hangi ay beni?
Ay ben olan.
Yok! Yok! Daha beni istemediler. Senin ne haddine istenmek?
Ay Cücü, kimsenin eğleneceği falan yok. Gönül abla annemin en samimi arkadaşı, ayıp olmasın diye gelsinler dedik.
Ha, onlara ayıp olmasın, bana olsun öyle mi? Hem de bu halimle. Ben kahve falan götürmüyorum.
Ay ben, ay ben kızım lütfen götürür müsün? Gitme, gitme. Ay, ya kim götürecek kahveyi?
Bir dakika. Sen onu dert etme bebeğim, ben götürürüm de siz bunu çok şımarttınız. Çok asi yetiştirdiniz. Bir, iki.
Hı.
Gerçi artık servis işlerine bakmıyorum ama bu seferlik mesleğimi icra edeceğim hem de bu evde.
Yani ne demek anlamadım ben.
İşten atıldım.
Aa, ciddi misin?
He.
Ne oldu?
Değerimi bilemedi. Aptallar! Aptallar! Ama gün gelecek, <clears throat> buraya yazıyorum. Ayağıma kapanacaklar.
Senin kıymetini bilmiyorlar kızım.
Kapıma gelecekler.
Gelecekler, gelecekler.
Gelecekler.
Aa, kız kahveleri içti kız.
Allah! Ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Jülide'nin her şeye bir çözümü vardır.
Ulan o ben. Bir daha okuldan kaçarsan vallahi kırarım bacaklarını.
Bırak Allah aşkına ya. Fener kazansa böyle söylemezdin ama.
Kızım sen ne konuşuyorsun sen ya? Okuldan kaçılır mı? İki tane sınavım var. Ne Fener'i maçından bahsediyorsun ya? Ne biçim öğrencisin sen ya?
Fenerli bir öğrenciyim.
Ne Fenerlisi kızım? Bak benim canımı sıkma. Şuracıkta cimbomlu olurum. Bak ağzımı açtırma.
Tamam tamam söz. Bir daha okuldan falan kaçmayacağım.
Eğer kaçarsan veririm seni Temel Usta'nın yanına. Hayatın ne anlama geldiğini anlarsın.
Temel Usta da kim?
Bir daha kaç da okuldan, o zaman öğrenirsin kim olduğunu.
Ya tamam ya, biz sonra hesaplaşırız. Tamam sen ver kaporayı. Lan oğlum ver git işte. Ya elli bin lira dediğin nedir ki ya? Tamam biz sana yarın E F T ile yaparız bir şeyler.
Bu hep böyle biliyor musun? Gencecik yaşında milyonlarla oynuyor şekerim.
Oynasın, oynasın. Lazım tabii.
Tamam bak ben şimdi kız isteyeceğim. Sonra işim bittikten sonra seni ararım. Hadi kapatıyorum şimdi. Kapatıyorum kapı kapı.
Aa, Ayben, kızım ne arıyorsun orada? Gelsene, gel gel. Bak seni görmeye gelmişler.
Ayben mi? Nerede? Hani? Ayben! Kız in aşağı.
Ay şey o kendiliğinden gelir, biraz utangaçtır da. E, biz hemen e, başlayalım hani şeye <laughs> bir an önce.
Tabii canım, doğru söylüyor. Hadi bir an önce başlayalım, şu iş hallolsun. Daha şirkete gideceğim. Yüz tane toplantım var benim ya.
Tamam tamam. Efendim şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle e, biz... E...
Eyvah. Aa, affedersiniz. Affedersiniz.
Bizim kız biraz utandı da. O yüzden ikramı ben yapayım dedim.
Turan abi de buna hasta.
O kadar. Selamun aleyküm.
Tamam ya.
Oğlum yağlı mağlı konuşma babanla.
Siz de maşallah sülalecek hasta olmuşsunuz bizim aileye.
E, Aslancığım, e, ayıp olmasın diye şey ettik yani, yanlış anlama lütfen.
Ha. Neyi yanlış anlayayım yavrum? Ne oluyor, bunlar kim?
E,
E, ne oluyor yavrum? Bağırsaklarında tenya mı var? Ne oluyor? Söyle.
Bir şey olmadı da kız istemeye geldiler biraz.
Ne? Ha! Yoksa kurtuluyor muyuz deli baldızdan?
Teyzem için fazla genç değil mi bu herif?
Teyzen istemiyorlar ki.
Efendim?
Aman efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba. Lütfen, lütfen rahatsız olmayın. Hanımefendi hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. E hadi kalk bana da bir kahve yap bakayım baldız.
Kaçmam lazım. Acilen uzaklaşmam lazım bu evden.
Aynen benim de.
Ya sana ne oluyor ya? Kereste'yle evlenecek olan benim.
Duymadın galiba. Kereste'nin kardeşi Salaş da benden hoşlanıyormuş. Canını seven kaçsın.
Ne oluyor ya?
Babam geliyor birazdan kan gövdeye götürecek.
Ne? Eyvah.
Saklanmamız lazım. Nereye? Gir yatağın altına. Yatağın altına.
Giremem.
Ya girsene hadi be. Abi giremiyorum. Ya şöyle.
Meslek ne? Lambacini mi?
Pardon?
Hacker mıyız yani?
Anlamadım.
Yani ne güzel, hayırlı bir iş için gelmişsiniz. Ben de mutluluk duydum <laughs> o bakımdan.
Evet efendim, hem de çok hayırlı bir iş için.
İnşallah Allah tamamını erdirsin, güzellik olsun. Canlı var mı canlı? Yani parada sağlamız değil mi? Çünkü bizimki çok masraflıdır. Bak baştan onu uyandırayım.
Paradan yana hiçbir sıkıntınız olmasın.
Ne güzel. Biz böyle diyenleri çok gördük. Bir hafta sonra iflas ettiler. Bir numaralarını da göremedik yani, onu da belirteyim.
Çok gördük derken?
Yani çok gördük. Geleni gideni oldu yani kızcağızın. Güzel de kız, Allah var yani. Yani nasıl diyeyim sana, futbol sahası gibi düşün, on iki on iki yirmi dört.
Ya demek öyle.
E, yani ne, ne olacak? Ya kusura bakma da senin büyümeni mi bekleyecekti yani güzel kız?
Sağ olsun bizim damat. Bayılır böyle abuk subuk şakalar yapmaya.
E, kara mizahtan çok hoşlanır kendisi.
Kapkara mizahtan.
Ay ilahi Aslan Bey.
Vallahi ödümü kopardınız.
Yok yani ben yine de seni hani şey yaptım adına bir şey yapmaya karar vermiş gibi göstermeyeyim ama ben doğruyu söyledim yani. Olay bu. Ya bizimkinin çok istekleri oldu. Yani onu bilesin. Bir tek sen değilsin yani. Hatta daha önce de bir evliliği var.
Enişteciğim uzatma artık istersen. Şaka da bir yere kadar, öyle değil mi?
Ne kızıyorsun? Bir şey mi yaptım ben? Tamam evlendikten sonra kendisi anlatsın kardeşim. Ben şey yapmayayım yani.
Al işte <laughs> gene başladı şakacı.
Allah bana pek şaka gibi gelmiyor artık.
Bak maymun gözünü açtı gördün mü? <laughs> Ee, tamam kardeşim siz düğünü müğünü nerede yapacaksınız onu konuşun ya. Ben araya girmeyeyim yani.
Eh vallahi bu durumda pek kısmetmiş gibi görünmüyor maalesef.
Niye? Daha önce bir evlilik yaptı diye mi?
Ne?
Nasıl evlendi ya?
E bildiğin gibi evlendi işte. Gittiler Vegas'ta evlendiler. Vegas, Las Vegas yok mu? Gitti orada evlendi bu. Gelinlik giydi mi? Anneciğim gelinlik giymedi mi bu? Anlatmadın mı kızım bunu? Bunlar saklanmaz Jülide. Bunu anlatsın, anlatın dinlesin. Anlat kızım dinle.
E, e pes vallahi. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben de yani alemi cihanında gördüm. Bunun gibisini görmedim. Cüce geldi, hippie geldi. Efendim bık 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 geldi. Hepsi geldi yani. Gelmeyen kalmadı. Yalnız bir de şunu düşünelim. Gençlik yani şimdi kusurlarını aramamak lazım hanımefendi. Yani şöyle anlatmam gerekirse kafası güzel. Yani o an bir evlilik yapmış olabilir. Çok şey görmemek lazım. Kusurlar affedilebilir.
Nasıl ya? Bu sizi hiç rahatsız etmiyor mu gerçekten?
Arkadaşım sen bir tek bir şeye mi programlısın nasıl yani diye. Beni rahatsız etmiyor. Seni ediyor mu onu soruyorum.
yirmi yaşında bir kız için normal mi bu hareketler yani?
Ne yirmisi ya? Kızım ne kandırıyorsun ya? Ayıp ulan.
Ne? yirmi yaşında değil mi yani bu kız?
Yok anam ne yirmisi ya? Kim diyor yirmi? Kızım bak milleti kandırmayın. Söylesene gerçek yaşını. Küçül de cebime gir artık yani. En az otuz üçü var.
Vallahi çok genç gösteriyor.
Bir dakika, bir dakika. Siz kaç yaşındayken yaptınız bu çocuğu?
Hangi çocuğu?
E, ay beni.
Ayben kim ya? Benim kızım Ayben mi?
Ya ne demek benim kızım Ayben? Efendim biz bir saattir kimden bahsediyoruz?
Kardeşim siz Ayben'den mi bahsediyorsunuz?
Aa, ben müsaadenizi isteyeyim, ocakta yemek vardı.
Ee, ben de çamaşırları asayım müsaadenizle. <laughs>
Ben kalıp seyretmek istiyorum.
Aile fertlerini yalnız bırakmayın hanımefendiciğim. Oturun lütfen. Bana bak Firik. Sen kimi istemeye geldin buraya çocuğunla beraber?
Kim olacak canım? Kızınız Ayben'i.
Adın neydi lan senin silikonlu kulak? Ha?
Furkan.
Furkan. Sen benim kızım Ayben'i istemeye mi geldin yavrum?
Öyle mi?
Öyle.
Kim var lan senin arkanda? Ha? Neyine güvendin de geldin lan bu firiklen? Ha? Annenle vedalaş.
Niye? Bir yere mi gidiyorum?
Hı hı. Sana nasıl kaba kulak olunur göstereceğim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.